Koronavirüs nedeniyle bir buçuk yıldır ara verilen ve uzaktan eğitimle devam edilen eğitim ve öğretimin bu dönemde başlaması için hazırlıklar tamamlandı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim ve öğretim yılıyla ilgili değerlendirme toplantısı Kocaeli Valisi Seddar Yavuz Başkanlığı'nda valilik binasında gerçekleştirildi.
Tedbirlerin bir kez daha gözden geçirilmesi.
İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Akmanşen'in de sunum yaptığı toplantıda altı Eylül'de açılacak okullarla ilgili Vali Seddar Yavuz açıklama yaptı. Bu topraklarda yaşamak için eğitime önem vermeliyiz diyen Vali Yavuz, bu yıl sağlıklı bir şekilde eğitimin devam etmesi için tüm imkanları seferber edeceklerini söyledi.
Değerli arkadaşlarım, hepinizin bildiği gibi eğitim, ulusların dünyadaki seviyesini, özgürlüğünü, refahını, bağımsızlığını belirleyen en önemli stratejik alanlardan bir tanesidir. Milletlerin varlığını sürdürmesi, inancını, kültürünü kendisinden sonra gelen kuşaklara aktarması öneminin yanında aynı zamanda biraz önce ifade ettiğim gibi onurlu, haysiyetli ve bağımsız yaşamanın da en önemli araçlarından bir tanesidir. Bu nedenle eğitim sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nın, okullarımızda görev yapan yöneticilerin ve öğretmenlerin değil, topyekün aziz milletimizin konusudur ve eğitim bu ülkede yaşayan seksen dört milyon insanın ilgi duyduğu, merak ettiği, sevindiği ya da üzüldüğü en önemli konulardan bir tanesidir.
Aşı olmada tereddütü olanları ikna edilmesi için çalışıyoruz diyen Vali Yavuz, herkesi aşı olmaya davet etti.
Nitekim bugün dünyada aşılama konusunda ilk yedi ülkeden bir tanesiyiz. Ve elimizde yeteri kadar aşı stoğu bulunmaktadır. Bu nedenle özellikle aşılama faaliyetlerinde direnci olan, tereddüdü olan, sorular olan kesimlere yönelik olarak Sağlık Müdürlüğümüzde kurmuş olduğumuz ekiplerle bilgilendirme çalışmaları yürütüyoruz. Her zaman söylüyorum, bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Eğer konu bilimi ilgilendiriyorsa ve o konuyla ilgili Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir bilim kurulu kurmuşsa, ben bilim kurulunun ifade ettiği görüşlere itibar eder ve onu uygularım.